Bir LoL'dur Legendary şampuan tanıtımına hoş geldiniz. Bugün tanıtacağım şampiyon Udyr. Yeni haliyle karşınızda.
Senin ananı avradını sikerim orospu çocuğu, siktir. Ananı amını sikerim, siktir git.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Amına kodumun oğlu.
Bu arada video girişinde bir derken giriş manasını yapmıyordum. Gerçekten birinci video bu. Ya hani bir ya hani daha yapmadım hani yapıyorum bir ya hani yani tamam. Udyr'in pasif yeteneği Ruhani Köprü. Pasif yeteneğinin iki farklı şekli var. Birinci pasifi olan ruh uyanışı, Udyr kullandığı bir yeteneği tekrardan kullanırsa Udyr'in yeteneği uyanış olarak güçlenir. Yeteneklere geldiğimiz zaman bunların detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu pasifin 50 saniye bekleme süresi var. Seviye atladıkça 1. seviyede 50 saniye, 6. seviyede 40 saniye, 11. seviyede 30 saniye, 16. seviyede 20 saniye olacak şekilde azalmakta. İkinci pasifi Keşiş öğretileri. Udyr bir yetenek kullandıktan sonraki 4 saniye içinde gerçekleştireceği iki saldırısı %30 saldırı hızı kazanır ve uyanma etkisinin bekleme süresini %5 kadarı iade edilir. Yani kısa ve öz bu pasifin özeti şu şekilde. Klavye üreticiniz klavyenize kaç milyon tuş ömrü verdiyse tuşu ölene kadar değil, klavyeyi ortadan ikiye bölene kadar abanın demekte. Q yeteneğine geçelim. Q yeteneği yabani pençe. Q yeteneğini aktifleştirdiği zaman 4 saniyeliğine %20 saldırı hızı kazanır ve saldırılarıyla isabet halinde 6 artı %10 fiziksel hasara bağlı olacak şekilde fiziksel hasar verir. Ayrıca Q yeteneğini aktifleştirdiği zaman gerçekleştireceği ilk iki saldırı hedefin azami canının %3.2 kadarına eşdeğer ilave fiziksel hasar verir. Seviye atladıkça falan da hasar artıyor ama orayı da siktirin yani Q'ya bas sağ tıkla işte. Uyanış etkisindeyken yani Q'ya ikinci kez bastıktan sonra fazladan %38 seviyeye bağlı bir şekilde artaraktan saldırı hızı kazanır. Ve sonraki iki saldırısında 6 kere çarpacak şekilde ayrı ayrı birbirine yakın birimlere çarpar. Azami canlarının %12.2 kadarına eşdeğer büyü hasarı verir. Aynı şekilde seviyeye bağlı olarak da hasar miktarı artmaktadır. W yeteneği demir post. Udyr 4 saniyeliğine seviyeye bağlı olacak şekilde artan ve AP'nin %40'ı ve %2 cana bağlı olacak şekilde kalkan kazanır. Ayrıca Udyr bir sonraki iki saldırısı için %15 can çalma kazanır ve %1.2 can artı %8 AP olacak şekilde can yeniler. Uyanma etkisinde ise Udyr AP'nin %65'i, canın %8'i ve 45'te temel yetenek etkisi seviyeye bağlı olarak artacak şekilde kalkan kazanır. Ve 4 saniye boyunca AP'nin %32.5'i, %4 de can olacak şekilde ve temel yetenek seviyesine göre can yeniler. Sonraki iki saldırısı için %30 can çalma kazanır ve canın %2.4'ü ve AP'nin %16'sına oranla can yeniler. Seviyeye bağlı olarak da temel yetenek artışını şu anda ekranda görüyorsunuz. E yeteneği Alas Hücum. Kısaca Nidalee Elise gibi Ornn'a dönüşüyorsunuz bunda. Ama ben yine de yeteneği açıklayayım. Udyr 4 saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde %30 hareket hızı kazanır. İlaveten Udyr'in saldırıları hedefe atılmasına ve 0.25 saniye sersemletmesini sağlar. Hedef başına 6 saniye bekleme süresi mevcut. Uyanma etkisinde ise 1.5 saniye boyunca hareketsiz bırakan ve engelleyici etkilere karşı bağışıklık hem de fazladan %30 artı mevcut hareket hızının %40 olacak şekilde hareket hızı kazanır. Aynı şekilde seviyeye bağlı olacak şekilde olan artış ekranda. Ve son yeteneği olan R yeteneği kanatlı kasırga. Şimdi normalde her şampiyonun bir pasif, 3 normal yeteneği, bir de ultimate yeteneği olur. Ama bu Udyr'in ultisi yok. Bu da bir yetenek. Gayet normal bir şekilde 6 saniyede bir gelen yetenek. Bu ulti değil. Bakın mesela bu ultiyi özetleyecek çok güzel bir klip göstereyim size.
Recep abi! Recep abi! Burada mısın?
Resmen götüm dondu bilir. Götüm donuk.
Neyse, yeteneğe geçecek olursak bak yetenek diyorum, ulti değil, çok uzatmayacağım. Udyr kendisini 4 saniyeliğine buzul kasırgayla kuşatarak yakındaki rakiplere saniyede %40 AP artı yetenek kaçıncı seviyedeyse ona göre büyü hasarı verir ve onları %15 yavaşlatır. İlaveten bir sonraki gerçekleştireceği bir sonraki iki saldırısı fırtınanın içindeki veya fırtına sona ererse etrafındaki rakiplere %30 AP, 10 temel yetenek hasarı ve 30 da hareket hızına bağlı büyü hasarı verir. Uyanma etkisi altındayken Udyr, fırtınayı serbest bırakarak kendisinin en son saldırdığı rakibi takip etmesini sağlar. Süre boyunca rakibinin azami canının %8.5, garip bir hesaplaması var, o yüzden direkt ekrana koyuyorum bunu. %8.5 kadarına eşdeğer miktarda ilave büyü hasarı vermesini ve fazladan %10 yavaşlatmasını sağlar. Ekrana seviye başına olan artışını koyuyorum. Yani Udyr'in rework'ü bu. Bu şekilde şampiyonu bundan buna çevirdiler. Yani karakter günümüz standartlarına gelmedi. Evrim geçirmedi. Evrime direkt kafa attı. Attı, parçaladı, yok etti. Gitti yani. Şahsen ben yeni Udyr'i beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum ama büyük bir ihtimal 140 karakter içerisinde sırf rework 7 diye bir ay oynanır. Sonra gene unutulur. Ama tabii şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. Karakter gerçekten güzel olmuş. Yani önceki E at Q at E at Q at Q at E at Q at Q Q Q Q karakterini, mikrofonu yumrukladım. <laughs> Karakterini değiştirmiş oldular. Karakter artık savaşta rastgele skill atmayacak bir şey olmuş diyeceğim ama yok. Yani yok amına koyayım. Ben şahsen diyeceğim ama yok amına koyayım. Amına koyduğum klavyesini parçalasan şu anki haliyle kill alırsın. Ben şahsen rastgele tuşlara basarak oynadım karakteri. Yani vuruyor mu vuruyor. Ölüyor mu ölmüyor. Öldürüyor. Kaçıyor mu bazen kaçtırıyor. İyi olmuş, güzel olmuş. Ne diyeyim ama işin üzücü kısmı bir ay sonra yüzüne bile bakılmayacak. Yani aga be. Üzücü be. Yani baksana. Ama kim takar bana ne amına koyayım. Bitti video, hadi gidin bebe.